Evet arkadaşlar biz kızlarla buluştuk.
Ümit teyze biz daha iyiyiz değil mi?
Selam deyin vloguma koyacağım. Vloguma koyacağım.
Sen daha iyi misin? Kary'yi hayır. Kary'yi evlatlıktan reddedip bizi alırsınız değil mi?
Yok.
Siz hepiniz. Eşref Tek.
Arkadaşlar bize dün inekler gelmişti.
Benim kanala.
İnekler kocaman bok bırakmışlar.
İnekler.
Aa çok ayıp kardeşim.
Karya Karya inanmıyorum.
Ya.
Arabadan iner misin? Arabadan iner misin?
Çok ayıp Kare ne diyorsun ya?
Karya defolun.
Hiç yakıştıramadım.
Karya in aşağı. Seni istemiyoruz.
Ya şunu artık
Bunlar bilin. İnek kakası.
İnek,
Şu bir tane inek kakası.
İnek dışkısı onun adı. Çok ayıp. Karne niye ayıp ayıp kelimeler kullanıyorsun?
Ya yuh abartma.
Bak.
Bak Ümit teyze bile ayıplıyor seni.
Aa. Bak.
Annen.
Hiç yakışmıyor. Hiç. Hiç. Biz de.
Evet arkadaşlar biz kızlarla buluştuk.
Ümit teyze biz daha iyiyiz değil mi?
Selam deyin vloguma koy.
Tabii efendim.
O videoları bana da
Biraz sessiz olur
Karya merhaba de.
atın.
musunuz? Biraz sessiz olur musunuz?
Karya merhaba de.
Neredesiniz? Merhaba.
Bak geçen videoda bu oldu.
Neredesiniz?
Bu videoda işkence taklidi ya.
Karya'nın kanalında da abone olun.
Abone olmayın bunun kanalına falan.
Biz şu an gratisteyiz. Arkadaşımızı bekliyoruz. Ben bir tane e, şey topuz tarağı aldım.
Ben benim kamera beni yaşlı gösteriyor.
Eve gidince göstereceğim hepsini videoda.
Duru'nun saçını yaptım.
Bu saçını yap. Evet şu anda şimdi
Duru mutlu.
Göster beni.
e, çıkacağız bir yerlere gideceğiz.
Duru çok mutlu.
Saçım çok kötü olmuş.
Esin onun saçını yaptı.
Saçına bakmak için Defne de aldı şimdi açıyor.
Bana da atın.
Şeker çıktı. Zaten oh my god.
Şeker çıktı.
Şekeri bana ver.
İnşallah polisi çıkar da bana verir.
Kuromi geldi.
İstediğim çıktı.
Romi geldi.
Kuromi geldi.
İstediğim çıktı.
Şekeri bana ver.
Şekeri. Beni de birisi çekebilir mi şöyle?
Şeker al. Bir dakika.
Ne yapacaksın? Açmadın mı?
Karya da mı al? Bir daha mı alacaksın?
Ben hayır ben bunu aldım. Ay yok ben bunu almadım. Ay kendi çantama koydum.
Bir söyleyeceğim ben Kuromi istiyordum. Kuromi geldi.
Acaba değiştirsem mi? Bunu koysam mı?
Neyle değiştireceksin?
Hangisinden daha uğurlu bir şey çıkacak? Bir şey değil mi? Ben pembe aldım. Bence bu sefer bunu alayım.
Pembeyi al ya pembeyi al.
Pembe aldım ben bunu alacağım. İçimden bir ses böyle diyor.
Tövbe yarabbim ya.
Karya kamera, kamera var mı bari?
Açıyorum kendi aldığımı.
Var.
Açıyorum.
Kamera varmış.
Kendi aldığımı bıraktım Defne aynısı. Açılmadı daha. Eh.
Ama olsun.
Onu, o, pa- onun parasını ödedim.
Ayıp yani.
Bunun parasını ödemedim.
Siz ne yapıyorsunuz? O ne telefon?
Ne? Ya aynısı çıktı.
Red Bull mu alıyorsun?
Kiki mi?
Ee, ben de olan bir şey çıktı.
Bana ver.
Ben yoksa bunu alacağım.
Hayır vermiyorum ki. Sen bilirsin ben almayacağım.
Ben de bu var.
Hayır istemiyorum.
Var mı?
Chrome ile değişebiliriz.
Alma boş ver. Hayır istemiyorum ben Kuromi.
Ay düştü.
Ben Kuromi istiyorum zaten.
Paramı ver.
Ben bir tane daha alacağım. Yok.
Annem benim...
Olmaz. Sana verdim zaten.
Ama o kızıyor zaten annesi.
Ben bir tane daha alacağım arkadaşlar. Yeter.
Ama
Şu tenisçiyi çıkaracağım.
neyse ben sana Focaccia'yı veririm.
Sağ ol.
5 liranız var mı? 5 liram yok.
Yok.
Ama
Nasıl yok?
Allah ben bir tane daha alacağım.
Hayır. Cüzdanın içinde gördüm 5
şunu alır mısın?
Ha varmış.
lira mı? Hayır yok.
Ver Kary'a derine. Derin Sana alkış yok ancak
Abla ben bu,
O ne?
Firdevs'ine ver.
bundan da alacağım.
Ka şunu tut artık ya.
Karya bütün ma Karya bütün şeyi e...
Telefon büküldü elimde durmaktan.
Hacı Yatmazlar'ı aldım.
Hayır hayır hacatla öyle değil bir dakika başka bir şey.
Ama ben bunu da alacağım.
Abla Dakika.
Ya yeter.
Karyy🏐a ev Hacı Yatmaz oldu. Büyüdüğünde evi o Hacı Yatmazlarla kaplı.
Derin Esra sizin buradaki rolünüz
İlk defa içiyorum.
Telefon tutuyorum artık yeter.
İlk defa içeceğim.
Red Bull mu alıyorsun işte enerji içeceği yani.
Evet.
İçeyim.
Evet, bunu da alıyor.
Sakin olun lütfen.
Çok
Çok
Ne olur. İçinde alkol yok.
Tutsanıza.
Sakin olun. Ya bir e, şunu kapatacağım ben.
Arkadaşlar biz şu an deniz kenarına geldik.
Ya hayal kuruyorum bak. Sen de ya
Bütün herkes burada oturuyor. Ben yanlışlıkla vlogun çoğu kısmını dik çektiğim için e, bazı yerleri keseceğim.
bastırıp bastırıyor. Komik olmaz mıydı? Bir de matematik sınavının ortasında.
Ama bak...
Hadi gitmeyelim makarnayı alalım.
Nereye var? Nereye söylüyorlar? Yürüyün.
Ya bize ne alın? Derin.
Ay benim yine Oğlum nasıl olabilir?
Çok güzel. Bayıldım bu benim olmalı.
Şuraya gidiyor yakın doğru mu?
Oğlum makarnayı niye alıyor alıyorlar?
Ben. Şey, bir dal bulalım.
Çünkü ben benim canım dalı.
Oğlum konuşuyorlar abilerle.
Ağaç dalı bulalım.
Ağaç dalıyla nasıl alacaksın akıllım?
Ağaç dalıyla sürükle.
Abi niye alacaksınız? Ne yapacaksınız onu?
Seni döveceğiz.
Oğlum nasıl olabilir lan çocuklar hala konuşuyor.
Ne yapıyor?
Para karşılığında Defne 200 lira ver ben de atlarım ki oraya.
200 lira beni çeksene. Ama hadi ben bin liraya atlayabilirim.
200 verin atlarım.
Çocuklar Çocuklardan para isteyelim.
200 verin atlarım.
Veririm atlayacağım.
Duru selam.
Dur söyle.
Atlarım.
Duru evine baskına gideceğim.
Allah çarpsın lan.
Gerçekten atlarım.
200 lira atlayacak mısın?
Duru bir bana bakar mısın?
Atlarım aslında. Çok da şey değil ama biri benimle atlarsa.
Bir bana bakar mısın?
Ya.
Senin telefonu niye el sallıyorsun?
Hadi atla.
Abone olun. Abone olun. 200 ver.
200.
Telefonunu ver. Kartını ver atlarım. Kartını ver atlarım.
Ya Atla.
Hadi abi biz daha mebus yiyeceğiz ya. Ya abartmayın abi daha bak.
Şey yapıyor, abiler galiba buraya geliyor.
Niye? Hayır gelmiyor oğlum.
Dede niye geliyor?
Şu an konuşmaya çalışıyor. İletişim kurmaya çalışıyorlar. Şey buraya yüzmek yasak değil mi?
Değil.
Benim saçımı böyle savururken çeksene.
Sadece sevgi.
Sadece gerizekalılar.
Geriye git saçımı savururken.
Eller buraya geliyor.
Tamam.
Yüzüyorlar insanlar burada.
İnsanlar nereye yüzüyor?
Aa!
Ki şimdi almayın.
Şurada bir kaya var bak onun üstüne basarak gel.
Oğlum yapmayın
Hayır hayır yapma.
Ya
böyle şeyler. Kaç yaşındasınız?
Çocuk yapma.
Yapma. Nerede bahsettikleri şey?
Alma. Şu mu?
Sürükleniyor zaten.
Alma alma.
Yüzmek zorunda kalırsın.
Bu makarna olan şey mi?
Hayır
Evet.
Bunu niye alıyorlar oğlum? Gerizekalı.
Biliyorum ben yüzme biliyorum.
Tamam biz de biliyoruz.
Biz de
Biz de biliyoruz. Yer değiliz.
Ne yapacaksın? Yüzecek misin onunla?
Onu alırken valla
Ne yapacaksın? Arkadaşını mı döveceksin?
Bak şuna bakın. Çok güzel. Bak şu ileriye kadar giden orada merdiven merdivenden al.
Oha.
Atla atla ben arkandayım atla atla.
Oğlum saçmalama atla.
Sus sus. Atla.
Yapma.
Teyze.
Atla ben arkandayım atla atla.
Yapma. Ya saçmalama dur çocuğu. Ne atlama.
Atlama tabii ki de şaka yapıyorsun.
Atlama bak şimdi merdivene
Şu merdivene kadar. Ben bunu aslında eğilip alırım ha. Bak şurada merdiven var. Şuradan alsana.
Orada merdiven var. Oraya gelmesini bekliyorum.
Yalnız oradan düşme. Yosunlara takılır düşersin.
Evet orada yosun var. Biz seni tutarız ama.
Yosun var. Ben tutmam şahsen.
Al oradan al.
Kaygan orası dikkatli in.
Kalk buradan al.
Şurası kaygan ama dikkat çok dikkatli ol.
Gelmesini bekle.
Gelmesin bekle.
Bak şuradan tutunarak, şuradan tutunarak
Sürüklenip gelecek.
Ayağın kayacak.
orada dur. Götüm ıslandı.
Bekle.
Bak orada yosun var. Ayağın kayar yapma.
Bekle hayır orada yosun var.
O oradan sürüklenip geliyor.
Balıklama düşersin.
Bak geldiğinde şuradan eğilip al işte çocuk. Al al al.
Geldiğinde elini al al. Ama bekle ben tutarım seni.
Tamam hadi al al gidiyor gidiyor.
Al hadi al hadi. Ama ama bekle. Getir getir.
Oğlum bir tane makarna için girdiğimiz triplere bak ya.
Alamazsın artık.
Ben alırım atlayıp alamam.
Ama yüzer, yüzer, yüzmeyi biliyor olabilirsin.
Bak şurada bir tane, şurada bir tane merdiven var oradan
Deniz pis.
Yapma.
alın.
Hey. Hey.
Hey, hey George versene borç.
Hey. Olmaz sanki. Ben nereye?
Aslında eğilip alırım ama.
Ben de eğilip alabilirim ben.
Sen al senin boyun uzun.
Oğlum ben nasıl alabilirim şu an?
Sen düşersen çok
Alamam.
Atlayayım
gülerim.
Ayak, atlama düşersin.
atlayayım.
Ya, düşersin.
Atla.
Atlama boğulursun.
Atlama düşersin.
Ee, benim ayaklarım yok derim böyle
Oğlum saçmalama.
Derin. Sen bunu attın mı?
Neyi? Atmadım.
Çantana koyabilir misin?
Hayır.
Oğlum biz neden bu makarna için bu kadar maceraya giriyoruz? Ne işimize yarayacak?
Ya ben bunu alabilir miyim?
Abla ben alayım.
Alamam ki. Buraya gelmesi gerekiyor.
Ya niye alıyorsun?
Hayır atlama sakın atlama.
Sizin bile değil ya.
Çocuğun götünü.
Sakin ıslandı.
Ya hayır koyma.
Islanacaksın bu arada girersen.
Ya derin. Hayır iniyor.
Hayır git şey çantana koy Defne'ne.
Annen dövecek.
İniyor. Ya Defne almıyor.
İn. Su güzel, yüzersin hem sıcak hava.
Şuradaki merdivenleri E çok kolay sen gir.
Ben alamam bunu.
E ben niye gireyim? Ben mi peşindeyim Allah Allah makarnanın?
Alamam.
Ne yapacaksın onun arkadaşını mı döveceksin?
Bu merdivene gidiyor merdivenden bak.
Oğlum burası çok şey uzak.
Oha denize girmişler.
Tamam onlar girmişse sen de girersin hadi.
Hayır.
Çocuklar denize girmişler.
İleride şurada.
Oğlum girme şaka yapıyoruz ya girme.
Annem var. Senin amma o ne? Bak annen kızar.
Bence orada çocukların senin anneni kalsınlar
Annen döver.
Bak ben senin anneni biliyorum.
makarnaları.
Sen bizim mahallede oturuyorsun.
Ne?
Ben biliyorum seni bak söylerim.
Ben
Gözlüğünden tanımadım ha bak bunu biliyorum. Şeyde oturuyor Ege'lerin.
Harbi misin? Siz bizi tanıyor musunuz? Niye sabah en baştan söylemedi?
Abla Tanıyoruz derken hayır. Niye söylesem mi?
Mahallede.
Öz sevgililer.
He?
Söylesene ki
Öz sevgililer.
Siktir git kahpe.
abilere söyleyin.
Ya başı.
Şuradaki abilere söyleyin gelsinler alın.
Ya o. Oğlum salak mısın? Biz mi aldık? Bir de oradaki abileri çağırıyorum.
Hayır.
Parlarsan gebertirim.
Eğer topu atarsak ayrılır ne tutup atar şöyle.
Sakin olmalısın.
Brawl Stars 100 kupa kutlaması.
Bak aynen bak aynen bak.
Ya ne küfrediyorsun be? Atla al işte makarnanı bize ne Allah Allah.
Ümit Ümit teyze. Bak dur bak bak.
Bak şöyle yap. Değil mi? Bu makarnayı alacağım çocukların yanına gideceğim.
Anlam. Aa!
Halkla halkla.
Esin şunu tutar mısın?
Sen insan görüyor musun burada?
Halkla da geliyor.
Sadece onlar, oradaki salaklar var sadece Duru.
Al orada. Ben alacağım bunu.
Oradaki salaklar var.
Ha ben tutayım mı? Ben de tutarım.
Ama gelmesi lazım.
Şu an gözüküyor muyuz hiçbir fikrim yok.
Bence dur biraz daha git. Ayaklarını Şuraya da götür şuraya ben seni tutayım.
Yetişmem. Ya ben sana inanmıyorum
Allah heh, bir
Ama Allah
tamam.
Ben tutarım ben de vallahi tutarım.
yere baktım da. Arkadaşlar almayın durun.
Makarna Hadi eğil dur biraz.
Hayır.
Dur.
Derini yapalım, derini yapalım, derini.
Ya alırsın bu arada. Derin de bu arada Ama oğlum ben bunu buraya gelmesi Buraya gelmesi
Ay mal mısınız? Arkadaşlar sıkıntılarınız mı var?
Ne yapacaksınız?
gerek.
Ya istiyorum.
Geldi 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 geldi.
Geldi.
Nereye geldi o?
Birazcık daha gelmesi Alın, alsanıza.
Diye ben yaparım.
Al, seni atalım sen al.
Beni tutarsanız ben yaparım.
Tamam hadi.
Eşyalarımı da tutsun.
Mavi.
Abi kar inşallah düşer.
Bakalım. Hayır.
Ben bir şey gördüm.
Ben de bir şey gördüm. Ya görmedim.
Ben bir şey görmedim. Değil, resmi değil.
Ben bu durumumu giyiyorum.
Ama şeyine kutusunu ver çünkü eve götüreceğim.
Bir yudum ver bana lan.
Adamdan biri yanındaki yaşlı yaşlısına e, bize bak bir şey söyledi. Bizi göstermemiş söyledi.
Gençlik bitmiş artık. Gençlik bitmiş.
Bunlar da genç olacak işte.
Maalesef çok saygısızlar artık.
Hello Kitty sonra bunlar moda oldu. Ya bizim otel.
Hiç bokamıza da yaramayacak ama. Annem bak.
Bunlar ne diyecek?
Saat çıktı. Kazandı. Kazandın mı?
Evet bir saat kazandınız diyor.
Daha demin dalga geçiyordu ama.
Hayır biraz ben kullanayım biraz sen. Sen alırım ben gelince sana vereceğim. Tamam. Tamam mı?
Bunlardan bende de vardı bu arada. İki tane kutudan çıkmış.
Canım ben okula götürsem onu lütfen. Ben okula götüreceğim lütfen. Hayır ben aldım. Ben aldım.
Ya şunu tutar mısın Defne bak.
Ayaklarını yalayacağım.
Git git git.
Git.
Böyle yaptım sana ya.
Bak kayıt var.
Buraya gelirken bu matematikte
Kayıt var.
Bak arkadaşlar ver bir, ver bir, ver
matematikten 50 almış 5. sınıfta.
Kayıt var.
5.
bir, ver bir.
sınıfta 5 ay 50 almış matematikten 5'te.
Oxford'a giderken hala görüşüyor olursak dur benim ayağım yazacakmış.
Bak sen paşama ya.
Cenazeyi hazırladım.
Karyy🏐a.
Karı çok mutsuz. Hayır araba sana çarpıyor.
Karya arabanın altına top kaçır.
Evet Karyy🏐a.
Karya neyse ki? Sanki program. Top öldü. Sanki programdaymış. Karya şu an topun son halini düşünüyor.
Hayır şu an pat sesi duymayı bekliyor.
Onu en son gördüğü zaman iki saniye önceydi.
Yok hayır.
Bom. Ve bir ses yükselir.
Top nerede? Nerede? Yok.
Arabayla beraber gitti.
Geldi top geldi.
Bakacağım. Orada orada. Aynı yerde mi? Bilmiyoruz.
Alıyor alıyor.
Alıyor.
Aldı.
Aldım.
Teşekkürler abi.
Teşekkürler abi. Özür dileriz.
Arkana baksana sanki sinema izliyorum.
O karı çünkü.
Bence paralar gibi göster.
Zaten o.
Oğlum bugün neden böyle garip absürt şeyler yaşıyoruz?
Patlamadı değil mi?
Bir şey diyeyim mi? Çektim YouTube'a koyacağım.
Bugün bizlere Salak mısın? Şuraya kurman gerek.
Konuşsana. Ne?
Allah Allah azıcık mantık ya.
Gördün mü Uzat onu, uzat, uzat onu.
Hayır.
Ya normal öyle ya.
Ya.
Esine sıcak.
Nasıl?
Bu arada cidden ben boya sandım. Sen bu şekil.
Ha ben yaptım
Ben çok mutlu
Bir an boya
En son ben gelmeyeyim.
oldum.
Bir an boya sandım sonra anladım.
En son ben gelmeyeyim.
En son derine geldi.
Derin önce.
Dur benim yanımda sen de var.
Herkes sıraya girsin ikinciyim.
Ya hayır ben Karya'dan sonrayım.
Oğlum saçmalamayın. Üşüyoruz merdivenden gelirsiniz. Ben ikinciyim. Değil mi önce bir?
Karya'dan sonrayım ben. Ya sizden şu an video mu? Çok rezil insanlar.
Evet. Bana da atacaksın onu.
Kamera nerede?
Merhaba.
Bacağında tüyler var.
Yan girip şey yapacaksınız.
Benim.
Şöyle kalacaksınız. Bakın bana. Ha.
Karyy🏐a kendi annesine teyze dedi zaten.
Herkes ben şey yapacağım.
Ne yapıyorsun be? Ya fotoğraf olacak fotoğraf. Nasıl ezberlemiş bunu? Ay derin geçen gün görüntülü konuşurken böyle.
Hadi ya artık herkes bir poz versin. Ya tamam.
Elinde kila, elinde iki silah. Karartmalı can göremezsin beni bir daha. Bu rap dina.
Queen never cry.
Sakın yapma defol.
Karı ne belanı Allah belanı versin.
Allah Hayır pisliksin sen defol.
Dur bakıyorum.
Hadi defol.
Kaç senle arkadaşlarımızı bitiriyoruz.
Hadi.
Ümit teyze.
Ay.
Ümit teyze. Hayır. Ümit teyzeyi arıyor.